Arkadaşlar mutfağıma hoş geldiniz. Şöyle Hayriye mutfağımdan böyle hem kek kalıbı yapabilirsiniz. Böyle bir on üçlük kağıt aldım. Ve kreplerinizin altına da koyabilirsiniz. Düzelttim arkadaşlar. Kek kalıbı gibi üç dört tane de kek atılabilir. Çok güzel. Altına kağıt ve patates kızartınca da güzel oluyor. Ve Hayriye mutfağımdan ve kanalımdan sizinle şöyle kahvaltıya, sabah kahvaltısında hayırlı cumalar diliyorum. Biraz geç baktım. Hemen çabuk bakmam gerekiyor arkadaşlar. Rengini hemen salmaya başlamış. Böyle bir renkte olacak. Krebimin rengi böyle. Bunu biraz hafif yakmadım ama yanar gibi olmuş. Böyle olmayacak değerli takipçilerim. Krep yanında domates salatası ile güzel gider. Sabah taze peynirlerle, yağlı peynir. Ve Hayriye mutfağımdan sizinle bir krep paylaşımı. Bunun içerisinde arkadaşlar iki tane yumurta var. Çok az biraz pekmezim vardı. Ondan da kattım şeker yerine. Üzüm pekmezi, tuz, bir buçuk çay kaşığı tuz. Ee, sizin evde pekmeziniz bulunmazsa bal veya pekmez katabilirsiniz ama çok az katabilirsiniz değerli takipçilerim. Çünkü pankeke olduğu kadar şeye olmuyor. Ve doğuda, İç Anadolu'da bölgede bizi izleyenler, takip edenler, abonemiz, sıcak sıcak ekmeğimiz evde az kaldı mı hemen bunu böyle yapıyoruz. Kanalımdan ve evimden, İstanbul'dan hayırlı bir cumalar diliyorum. Ve kısık ateşte iki tane yumurta, çok az kabartma tuzu koyuyorum. Ve çay bardağı, bir buçuk çay bardağı süt koydum. Siz de oranına, oranınıza göre değerlendirin lütfen. Hiçbir zaman kendi ölçülerinizden kaçınmayın Hayriye mutfağımdan. Yani ölçümüze göre arkadaşlar ne kadar yapacağınızı biliyorsanız ona göre. Arkadaşlar benim kanalım faydalı, e, gerçekten anlatımlı, sesli, yazıp e, tabi yazma da öyle. Yazıp da e, like bazen koyuyorum. Yazmadığım zaman sesli paylaşıyorum. Güzel olan her şeyi, farklı olan her şeyi sizinle paylaşıyorum. Ve yapacağım şeylerimde salatalık aldım. Çok acı oluyor hazır şeyler. Turşu da paylaşacağım. Bir turşum var, taze salata aldım ve onu da paylaşacağım arkadaşlar. Ve biz oranını evde ev hanımlar daha iyi ayarladığımız için şeker rahatsızlığı olan, kolesterol olan faydalı bir kanal olduğumu izleyip bana yorumda ve emojide, yorumda, beğenide, özellikle beğeni Beğeni de yapar arkadaşlar. E, yapmayanlar da Allah herkesin gönlüne göre versin. Hayırlı cumalar diliyorum ve e, daima telefonları sürekli kullanamayanlar, işinde gücünde olanlara e, alınmıyorum. İzleyip de dinleyip de e, mutlaka ki e, beğeni de yorumda yapmıyorsa insanlar da gerçekten e, biraz ister istemez biz yapıyoruz. Emeğe saygı, üzüntüye dua, e, her şeye güzel paylaşım. Art niyet kanalı değil arkadaşlar. Doğruluk ve dürüstlük kanalı Hayriye Mutfağım. Bütün olduğu gibi bayanların paylaştığı gibi. Ama benimkinde de daha çok e, güzelliğe, doğruluğa, dürüstlüğe. Ve bunun içeriğini anlattım arkadaşlar. Krebimin iki tane yumurta koydum. Ve bir buçuk bardak süt koydum. Ve like de yazarım ve bana bir eline sağlık veya emoji. Vaktim olduğu zaman da yazmaya çalışıyorum. Ve ılık su. Süt biraz ılık olursa iyi olur arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Sıcağıyla olanı, şimdi bunlar biraz soğudu arkadaşlar. Soğudu. Sıcağıyla olanları Bismillahirrahmanirrahim. Evet, Hayriye Mutfağı'ndan. Sıcak olanı da böyle yine kağıdımızın üzerine koyuyoruz. Tabi patates kızarttım mı koyuluyor. Tabi diğer kağıtlar biraz daha büyük ve bunlar küçük. İçerisinde on üç tane var ve bazı şeyler ekonomimize nasıl uyuyorsa hazır gene hemen büyük kağıtları tüketmeyelim diye ben bir defasında aldım. Ve mutfağımızda böyle kağıtlara da ihtiyacımız oluyor. Düzelttim. Krep yapmaya, patates kızartması koymaya, yani bazı önemli şeylere lazım olabiliyor Hayriye Mutfağı'ndan. Ve çok az kabartma tozu, dediğimiz gibi hafif şeker, tuz, ılık su, süt arkadaşlar. Güzel bir unumuzu da ona göre ayarlayalım Hayriye Mutfağı'ndan. Böyle gözleme yemiş gibi taze taze sıcak sıcak peynirinize, yumurtanıza, ne isterseniz kahvaltınızda, zeytininizin yanına, domatesinizin yanına. Doğudan, Güney Anadolu'dan beni izleyen ve farklı yörelerden, ilden, ilçeden ve başka ülkelerden bana e, yorum yapanlara teşekkür ediyorum. E, ve de e, izleyip de e, beğeni ve yorum Çok izleniyor arkadaşlar. Saati bayağı bir e, görüntüleme, bayağı bir rekor kırıyor. Hayriye Mutfağımdan daha da bir aile kanalı olarak büyüyeceğiz ve daha güzel şeyler yapmaya sizinle hep birlikte. E, yarına da bir kahvaltılık hemen bir çikolata hazır e, sütünen yağla hazır çikolatayla ve kakaoyla güzel bir e, birazcık da şeker kullanacağız. Çikolata çırpacağız ve yeşil soğanımı temizleyeceğim. Bir yeşil soğan kızartması yapacağım. Ve elimden geldiği kadar mutfağa dair Hayriye Mutfağımdan e, güzel, e, tabi arada bir vloglar, duvarlar, e, güzel e, video ve vlogların çoğu bana ait. Yeme, yemek programları çoğu bana ait. Ve beğendiğim, etkilendiğim şeyleri de sizinle paylaşmaya çalışıyorum. Herkesin olduğu gibi Hayriye Mutfağımdan. Ve sıcak olanları böyle kaldırırız arkadaşlar, daha hamursu olmasın diye. Ve bunları da böyle koyuyoruz. Şimdi sizinle son bir daha bir çekim için yapayım. Ve ben kendim bir iki tane daha devam edeceğim Hayriye Mutfağımdan, kanalımdan. Evet. Taze peynirle hemen kahvaltınıza, işe gidene, dışarıya gidene sürekli yapmasak da arada sıcak sıcak bu tavalarda e, imdadımıza yetişiyor. Bunun bir kalını da var. Evet. Bismillah. Evet arkadaşlar, bu renkte olmasına e, dikkat edeceğiz ve fazla çiğ de kalmasın. Ve güzel bir e, tabii ki krebi herkes yapar bilir ama e, krebin kızarma, kızartma ve koyma ölçülerimiz de önemli diyoruz bir o kadar Hayriye Mutfağımda. Evet, şimdilik Hayriye Mutfağımdan bir krep tarifiyle ve anlatımıyla geldim ve hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun diyorum değerli takipçilerim. Ve beni tercih eder, kanalımı izler, bana abone olur, emoji beğeni bırakırsanız sizinle her zaman için güzel dualarımızı, güzel yemeklerimizi, güzel e, olan her şeyi sizinle e, paylaşıp Birbirimize güzel önerilerde, güzel hatırlatmada olacağız Hayriye Mutfağım'dan ve kanalımdan. Şimdilik hoşça kalın e, diyorum ve hayırlı kalın, sağlıcakla. Her şey gönlünüzce olsun Hayriye Mutfağım'dan. Hoşça kalın. Hayriye Mutfağım'dan hoşça kalın. Bir krep tarifiyle ve sesli bir e, tarifle geldim. Beni izler, bana abone olur, bana beğeni ve emoji. Her ilden, ilçeden hayırlı cumalar ve farklı ülkelerden e, abone olup e, beğeniniz için, yorum için izleyenlere herkese hayırlı bir cumalar diliyorum. Her ülkelerde barış ve e, sevgi ve güzel dualarla herkese selamlar. Hayriye Mutfağım'dan hayırlı seyirler diliyorum. Hayriye Mutfağım'dan.